Şu ezber siyasetinden bir türlü kurtulamıyoruz maalesef. E, siyaset aslında ülkeyle ilgili, milletle ilgili e, daha iyiye dönük fikirleri olan insanların, aynı görüşte olan insanların e, çatı kuruluşlarda, yani siyasi partilerde bir araya gelerek bu daha iyi hizmet etme iddialarını halka anlatıp e, halktan onay alıp iktidara gelip daha iyi hizmet yarışında bulunmalarıdır siyaset. Normali budur ama bizde maalesef uzunca bir süredir e, bir koltuk kavgasına döndü. Yani siyaset e, mecrasından çıktı bizde. E, artık bir koltuk mücadelesi. Dolayısıyla e, aslında ülkeye hizmet siyasetten gelecek ama e, maalesef bizim böyle bir siyasimiz yok. Yani bir koltuk mücadelesidir. Gidiyor maalesef ülkede milletin, vatandaşın ve ülkenin binlerce sorunu var. Üst üste yığılıp duruyor maalesef. E, bu ekonomiyi de etkiliyor, işte borsayı da etkiliyor. Borsada siyasetin kıskacında sıkışıp kalıyor. on üç Ekim Pazartesi günü haftaya yine düşüşle başladık. BIST yüz endeksi yüzde bir nokta elli üç düştü. Ee, bir süredir on bin yedi yüzün üzerinde tutunmaya çalışıyordu. Bu ilk destekti. İkinci destek on bin beş yüz. İlk destek e, aşağı doğru kırıldı. İkinci destekte tutundu on bin beş yüz elli altı nokta on sekiz puandan haftaya başlamış olduk. Günü tamamladık. Bank of America'da da satış ağırlıklı işlemler vardı. bir buçuk milyar liralık e, önemli bir net satış miktarı diyebiliriz. Türk Hava Yolları birinci sırada gidiyordu. Şimdi BİM'i görüyoruz. Listenin başında üç yüz on beş milyon üç yüz elli bin dokuz yüz on beş liralık net alış var. Koç Holding'de iki yüz yetmiş bir milyon beş yüz bin altı yüz otuz bir liralık net alış var. Pegasus'ta yüz yetmiş yedi milyon altı yüz kırk altı bin sekiz yüz seksen altı liralık net alış var. Ee, Garanti Bankası'nda enflasyon kontrol altına alınır ise ve e, düzenli faiz indirimi, istikrarlı bir faiz indirimine geçilirse bundan en çok faydalanacak kurum ve hisselerden bir tanesinin Garanti Bankası olduğu belirtiliyor. Bununla ilgili bir araştırmayı paylaşmıştım. Videolarımda bulabilirsiniz. Garanti Bankası'nda da yüz altmış milyon iki yüz doksan sekiz bin yüz otuz bir liralık net alım var. İşçi'de yüz elli yedi milyon üç yüz yirmi sekiz bin altı yüz kırk liralık net alım var. Yine bir banka hissesi yüz kırk iki milyon doksan beş bin yüz otuz dokuz liralık net alımla Yapı Kredi Bankası var. Işıklar Enerji yüz otuz beş milyon beş yüz yirmi üç bin altı yüz elli yedi liralık net alım var. Destek Factoring'de seksen üç milyon yüz seksen altı bin üç yüz on altı liralık, Migros'ta yetmiş yedi milyon yedi yüz bin dört yüz altmış iki liralık net alım var. Ee, Ereğli Demirçelik'te net alım listesinde. Bank of America üzerinden on üç Ekim Pazartesi günü yapılan işlemlerdi.